Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hava mis gibi. Kuşların neşesi keyfi yerinde. 10 numara arkadaşlar. Şöyle güzel güzel yeni transferler yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki baskaların hepsini yolladım. Hepsini yiyenlere gönderdim. Onlar uçurup keyif yapsınlar diye ve yeni tipler getirdim ve biliyorsunuz en son bir tane bango yakalamıştım. Bizim düşmanın kuşu. Çok hoşuma gitti ve kuş dişi çıktı. Tabii. Şöyle görüyorsunuz yerde zaten değişiklikler var. İlla ki şimdi bizi izleyenler hemen fark etmişlerdir belki. Kaç tane yeni var, kaç tane. Onları benden önce bence görmüşlerdir. Bir yandan videoyu çekiyorum, bir yandan ileride kaçak var. Ona bakıyorum arkadaşlar. Acaba bu yana gelir mi diye. Şimdi şöyle bir kısa bir özet geçelim. Arkadaşlar şu sarı içeri girdi. Komple diyorlar, gerdanlı diyorlar, karanfil diyorlar. Bu İzmir, Manisa, Ege bölgesine ait olan, bizim yani bölgemize ait olan kelebeklerden bir tane biliyorsunuz hediye gelmişti. Onunla bir postamız. Ve şimdi bir tane kara geldi arkadaşlar. Efsane bir şey. Bunu da benim yeğenim yakalamış. Esenler tarafında. Ben onları ziyarete gittiğim zaman orada gördüm. Sağ olsun Selim Agam hemen bize tipe ihtiyacımız var demiştik. Hemen bize gerçekten ve gerçekten teşekkür ediyorum ona. Hiç ikilemeden arkadaşlar anında bize tip getirdi arkadaşlar. Gerçekten ve gerçekten çok teşekkür ediyorum. Gönlü güzel bir insan. Hiç ikileme yapmadı. Tabii ki. Şöyle arkadaşlar bir tane kırmızı şallı getirdi. Çok harika bir şey, erkek. Bir de şu diğer kırmızı şallıyı getirdi arkadaşlar. O da gerçekten çok güzel bir kuş arkadaşlar. İkisi de erkek. Elinde erkek varmış. Hiç şey yapmadı, tereddütsüz bize gönderdi arkadaşlar. Ve sağ olsun sevdiğim benim Mardinci abimiz de sağ olsun. Geçen yanına gittim. Orada da şöyle güzel bir çikolata gördüm arkadaşlar. Tabii ki ben de hemen dişiye ihtiyacım olduğu için buna hemen el koydum ve geldi. Benim sarı erkek çok kızgın olduğu için bakın zaten çiftleşmeye başladılar. Kanadını makazladım yalnız. Tabii baskalar buradan çıkınca arkadaşlar burayı da tip kümesi yapmaya karar verdim.
Değişiklik yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince sizler için hem değişik ırkı uçuralım, görelim beraber keyif yapalım diye. Hem de neşemiz arada göz zevkimiz de değişsin diye. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz nerede o bango? Gel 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 gel. Bakın şu bango içinde yakaladığımız bango dişi arkadaşlar. Gel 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 gel. Şunun içinde bir kardeşimizden takas yoluyla diyelim arkadaşlar. Bedava değil tabii ki. Takas yoluyla da şu sarı kanat erkeği aldım. Biliyorsunuz arkadaşlar benim huyumu suyumu bilenler bilir. Ben birine bir şey verirsem, birinden bir şey veya birinden bir şey alırsam muhakkak karşılığını veririm. Bende de öyle bir pis huyu var. Yarın öbür gün bir şey olmasın, bir kelime melime dönmesin diye aldığımızın yerini her zaman doldurmayı tercih ediyorum. İnsanoğluyuz arkadaşlar. Neyin ne olacağı belli olmaz. Kimsenin ağzına bedavaya laf vermeye gerek yok. Dediğim gibi çok sevdiğimiz, saydığımız insanlar haricinde. Hani o yüzden sonra şöyle yakından istiyorsanız göstereyim arkadaşlar. Gerçekten şu ulan kırmızı boncuklu burada mı? Aman diyeyim ha, gidip başka beyaz da eş almayasın sakın. Bakayım. Yok yok, kendi eşi arkadaşlar. Şu gerdanlıyı arkadaşlar dışarıda göstereyim. Çok güzel gerçekten. Çık. Çık oğlum. Çık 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 çık. Dişi mi erkek mi tam çözemedim. Yeğene sordum, o dedi ki dişi dayı, ona kelebek de hediye ettik. İki tane erkek, bir karabaş, bir çapar. Onlarla eş kapatmıyor. Ya gelsene buraya ya. Bu çok huysuz arkadaşlar bu kuş. Çok güzel bir kara gerdanlı arkadaşlar. Baktım ayağında markası var arkadaşlar. Hemen yani benim çatım olmasa dahi ben ararım. Hemen sahibini aradım. Durumu izah ettik. Kuşu dedik burada yakalamışız. Adam İzmir'den çıktı. Ne sarı marı diye bir ismi vardı. İzmir Karşıyaka'dayım ben dedi. Aha işte o beklediğim kaçak burada arkadaşlar. Lafı bölüyorum ama devam edeceğiz. Bak burada kuş. Burada bak. Kırmızı baska mı sarı baska mı ne? Dön. Heh, gördü burayı. Çok güzel. Çık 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 çık.
Nerede kuş? Bak burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Nerede lan? Gel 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 gel. Gel gel gel. Ulan orada o kadar dolaştım. Biz pırıltı verdik. Bak dümdüz gitti, gördünüz mü arkadaşlar? Hii, huu. Vay be, şansa bak. Arkadaşlar kuş direkt bastı gitti. Yapacak bir şey yok. Bakayım. Oo, kuş dönmez. O voltayı sağlam yere vurdu. Neyse arkadaşlar, ben Karagerdanlı'yı sahibini aradım. Dedim böyle böyle İzmir Karşıyaka'da oturuyormuş. Kuşları satmış İstanbul'a. Ha dedik, sattıysan sıkıntı yok. Alan kişiyle de bizim işimiz yok. Biz marka sahibini tanırız arkadaşlar. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Kuşun ayağındaki asıl marka sahibidir. Sonradan geçme markaymış, yok çıt çıt markaymış. Ben onları tanımam. Aradık. Güle güle besleyin dedi, güzel kuş. Biz dedik hani böyle böyle kuşsa besleyelim. Değilse dedim gönderelim kuşu. Yok gayet güzel dedi, keyif alırsınız. Artık nasip kısmet. Benim de hoşuma gitti. Dişi çıkarsa çok harika olacak. Çünkü burada bizim eşleyeceğimiz erkeğimiz çok. Ama önce bir kuşu görmemiz lazım. Tabii ki herkes kendi kuşunu över. Kimse kendi kuşunu kötülemez arkadaşlar. Ben haricinde. Aa bak geldi. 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 Bu ne? Bu kanat posta mı? Bango mu lan bu? Bak arkadaşlar. Ne kadar çok kaçak var be. Kaçak var ama ve lakin devamı yok arkadaşlar. Bu da çok egzantrik bir durum değil mi? Kaçak var, gelip inen yok. Tipleri, şimdi bu iki tane tip açıkta kaldı. Biliyorsunuz geçenlerde postayla bir tane dişi tip yakalamıştım arkadaşlar. Çok da güzel bir karaşallı. Ne yazık ki hayvan öldü. Kursak mantarı doluymuş hayvan. Tabi gırtlağının içindekini göremezsin. Ben hani baktım gene ne olur ne olmaz karantinaya atmıştım. Fakat orada öldü. O kadar tedavi etmeme rağmen. Bir gir de içeride göstereyim seni ya. Bu çok yabani. Bak bu çok huysuz bir kuş arkadaşlar. Şu kırmızı var ya, kırmızı şallı. Özellikle bu acayip huysuz bir kuş. Öbürü evcil. Çikolatam gayet güzel. O da bize Mardinci abi de uçtuğu için. Bu da geçen yakaladığımız biliyorsunuz kanatsız gelen kuş, hiç ellemedim. Böyle saldım. Sağlığı saati yerindeydi diye kıyamadım. Dedim yazık günah. Tutak yerinde tek başına perişan olmasın. İlaç milaç koyduğum için suya.
Bunlar şimdi yeni olanlar arkadaşlar. Allah nasip ederse bunları yakında dişi gelecek. Selim Agam'dan gene dişi ayarlamış herhalde. Bir aksilik olmazsa oradan bir iki tane dişi gelecek. Şşt, bak az önce yemi döktünüz bak. Yani mevzumuz bu arkadaşlar. Bundan sonra baska yok. Baskaya elveda dedik. Tiple bangoya merhaba dedik arkadaşlar. Biliyorsunuz aşağıda bir takımım var. Onları da üretmeye çalışıyorum. Yumurtladıkça yumurtalarını hatta kelebeklerin altına kaydırdım. İnanmayacaksınız ama gerçekten ve gerçekten kelebeklerin altına bango yumurtası sürdüm. Hiç yapmaman gereken bir şey yaptım ama Allah rahmet eylesin. Atilla abinin abisinden yadigar benim zamanında onlara verdiğim bangodan ürettikleri olduğu için Selim abimizin de hatırası var orada. O yüzden şey yaptık biz de. Adını sen söyle. Bir an önce üresin, bizde de çoğalsınlar. Soyu bizde de devam etsin. Hem de baskı yerine bango uçuralım. Daha böyle güzel olsun. Sevimliler biliyorsunuz. Baksana şuna maşallah. Bir de şimdi bu sarı kanatla bu kula kanat mı diyorlar ne diyorlar, onu da eşleyeceğiz. Yani edecek 3 takımda bangomuz olmuş olacak. Nasip olursa arkadaşlar. Mevzu böyle. Sizleri böyle haberdar ediyorum. Arada olup bitenlerden. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğenip yorum atmayı unutmazsanız beni de çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize şu an iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Şöyle kapattık.